Başarılar diliyorum.
Saçak Spor'umuzun eski başkanı Mevlüt Dede Saçak Spor için mesajlarını veriyor.
Ee, biz zamanında e, Saçak Spor'u ikinci amatör kümeden birinci amatör kümeye çıkarmıştık. Ee, iki bin yılıydı. Ondan sonra e, bu Saçak Spor nereden geldi, nerenin takımı diye amatör kümede bayağı bir e, ses getirdi Saçak Spor o zaman. E, tabii sonradan maddi imkansızlıklar e, çok zor yani amatör küme de olsa e, bu işleri yapmak hep e, otobüs tutuyorsun, futbolcularla ilgileneceksin, bir onlara şöyle bir e, kola alman bir kilo tabii çok emek istiyor.
Emek istiyor, emek değil mi?
Bir yani e, onları mutlu ediyorsun. Bizim zamanımızda Allah var çok e, şeydi çocuklar. Yani o on dokuz Mayıs'ın e, çamur sahasında e, öyle canla başla top oynanardı o çocuklar. Orada ben de çok top oynadım gençlik yıllarımda. E, bundan sonra e, Saçak Spor'a başarılar diliyorum. Ben biraz sağlık sorunlarım e, iyi olsa ben şey yaparım. E, e,
Maçlara.
Maçlara gelirsin.
başkanlığa girmesem de bir yönetime falan girerim de e, sağlık sorunlarım olduğu için e, artık tabii canım, tabii
Gönlüm bizimle ama.
Mevlüt Bey, biz şöyle U on altı, on yedi, on beş üç takımımız var.
tabii tabii.
altmış beş futbolcumuz. Bu yıl U on dokuzdan yeni bir takım çıkaracağız. Yine Saçaklılardan eskisi gibi. Yalnız Hüseyin Yıldız, Yusuf Bey ve seni seçici kurulu aldık. Yani şu futbolcuları bir seçmeniz noktasında. Ee, özellikle Doktor Yıldız tavsiye etti. Ee, takımı ilk seçerken sizden bir teknik görüş isteyeceğiz.
Ya şimdi onları ben e, bilemem.
Futbolcu scout'u gibi.
Onları siz bilirsiniz. Bak Murat bilir, sen bilirsiniz. E, bu genç nesili fikir
Fikirlerini alacağız ama abi Mevlüt abi.
Yine de seni en iyi seni bilir dediler.
Tabii tavsiyelerin olacak.
Ankette sen çıktın Mevlüt
ya ben
Tecrübesin sen.
Bey.
ben futbolcuyu sahada göreceğim.
Sağda göreceksin, evet.
Tamam işte.
Tamam mı? Kuş e, havada, yumurta tavada derler
Derler.
Heh, heh.
atalarımız. Onun için bizim
Biz saçak çayına getireceğiz futbolcuları. Sen buradan gelirsin.
rahmetli
Rahmetli dedin.
Avni Bulduk vardı.
Evet.
Bu Türkiye e, futbol piyasasının birinci e, şeylerinden biriydi. İlhan Cavcav, Avni Bulduk. Türk futboluna çok futbolcu getirmiş, yetiştirmiştir bunlar ikisi.
Onun için e, futbol bilgisi çok e, şeydir, fazladır ikisinin de.
Kurt.
Yani bugün Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da birinci ligde top oynayan futbolcuların çoğu Ankara'dan gitmiştir.
Avni Bulut'un elinden geçmiş.
Buldum.
Anıttepe'deki sahaya adını vermişler. Avni bulduk, Anıttepe Avni bulduk sahası.
Evet.
Avni Bulut'un elinden geçiyor değil mi?
Mesela Yıldırım Beyazıt, e,
Yanaş. Lisesi.
Yıldırım Beyazıt Lisesi de Türk futboluna çok emek vermiştir. Bugün Fenerbahçeli, Şükrü Bülent, Levent, Yavuz, ondan sonra e, Ziya Şengül, e, bu Yıldırım Beyazıt dedi mi e, o da e, futbolda bileğini kimse bükemedi Yıldırım Beyazıt'ın.
Evet.
Yani bu da şeydir.
Eskisi gibi değil ama değil mi başkan?
Teşekkür.
Tabii canım, eskisi gibi olamaz, imkan yok.
Can Bartular.
Ya, ya onlar.
Ver leftere yazsın deftere.
Onlar e, onlar tarihten bir
Metin Oktaylar
Abi
yaprak gelmiş. Mesela bugün e, bir hacı antrenmandan sonra üç saat daha çalışıyormuş adam.
çalışıyor değil mi?
Evet.
Aynen.
Demek ki futbolda ve her şeyde çalışmak lazım değil mi?
Tabii. Tabii tabii. George Hagi'ler, Alex'ler hep antrenman sonrası.
Şimdi bizim bizim e, futbolculara topa vurmayı öğretti hep hacı.
Evet, evet, evet.
Topa nasıl falso verilir, nasıl vurulur?
Aynen, aynen, aynen.
Yani bugün e, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük futbolcu yabancı kim derseniz ben Hacı derim.
Evet. Evet.
Hacı mükemmel bir adamdı. Mükemmel bir, bir de özel hayatıyla, yaşantısıyla da hiçbir sansasyonu yoktur.
Evet.
Böyle gece kulübüne gideyim, aleme gideyim, şuraya gideyim, buraya gideyim.
Zaten onlar başarılı oluyor ya.
İstanbul'da futbolcuların çoğu bu yüzden battı gitti.
evet.
Onun için kendine iyi bakacaksın.
Sizin sizin dönemden bir hatıra, bir hikaye eski Saçak Spor'dan.
Heh, bir anı.
Efendim?
Çardak maçı var, Çerkeş maçı var, trenle gitmeler var, araba var, Şevki Dede'nin Chevrolet'yle bir hatıra.
Bir anı anı. Unutamadığım bir anı Saçak Spor'da.
Ya onlar <coughs> onlar e, şimdi e, <coughs> hafıza çok vardı, hangisini anlatayım yani.
Hafızana ne geliyor? Haymana maçı var, Polatlı maçı var.
Ha şeye gittik, e, Polatlı'ya gittik.
Hiçbir kavganız olmadı.
E, şimdi kalede bizim Metin Kantaşı vardı. Metin biraz agresif olduğu için Metin'e ben dedim ki sakın dedim şey yapma. E, seyircilerle
Deplasmandayız.
Muhatap olma.
muta, muta,
Diyaloğa girme.
Münakaşaya girme.
münakaşaya girme. Ondan sonra e, Neyse bunlar bir, bir gol attılar bize. Polatlı, Polatlı da e, oranın en güçlülerinden biriydi yani.
İyi miydi o zaman?
Ondan sonra e, bunlar tabii yine Metin'i tahrik ettiler. Metin oradan bunlara küfür etmez mi?
Oo.
Onlar oradan biz de şeyden e, tribünlerden indik. Allah'tan ki bizim Ali abi oranın ilçe emniyet müdürünü aramış. Çevik kuvvet polisleri falan geldi, yoksa bizi linç edeceklerdi.
O kadar. Dayağı yiyecektik diye. <laughs> Güzel.
Yiyecektik ya. Onlar şey e, tribün dolu.
Doğru.
O, o şekilde e, tabii tabii tabii.
Eskiden tabii kalabalık oluyor değil mi? Amatör maçta böyle cafcaflı, zor.
Tabii tabii bizim bir de şey vardı Amigo e, e, neydi o çocuğun adı ya? O zaman E, bir de Amigo vardı bizim. O dilime gelmedi ya.
Peki sporculara tavsiyeniz nedir bu konuda?
Vallahi şimdi e, sporculara e, tavsiyem çalışmak lazım.
Yayınlıyoruz bunları.
Yani futbol zor bir e, spor. Mesela bir sakatlık adamın hayatını bitirir.
Bitirebiliyor.
Dikkat etmek lazım.
Onun için mesela şimdi e, bugün e, bir Messi, Ronaldo sahaya çıktığı zaman e, hakemler de çekiniyor o maçı yönetmekten. Çünkü e, bir tarak kemiğinde ve bir şeyinde bir kırık olduğu zaman futbol hayatı bitiyor onun.
Seyirci de bırakıyor. Temaşa oyunu çünkü tabii bu. Görsel biraz.
Tabii tabii. Tabii şimdi mesela bu e, şeyde Fenerbahçe'de Valencia mesela. Bütün millet onun üzerine top oynuyor. O da çok akıllı bir topçu. Galatasaray'da mesela o Icardi.
Icardi.
Nasıl bulmuşlar o adamı, nasıl getirmişler, ben hayret ediyorum yani. Yani bir dünya yıldızı o adam.
Bir gün saçaktan da bir yıldız çıkar mı?
Onun için
Ne diyorsun Mevlüt abi ya? Öyle mi?
Ama çıkar zaten.
çıkar, çıkar da işte e, e, altyapın olacak.
Altyapı.
Mesela şimdi Samsunspor'u çalıştıran Hüseyin e, Altınordu'nun altyapısına ilgileniyordu.
Evet evet.
Altınordu'yu çalıştırıyordu.
Samsun ondan çalıştı.
Türkiye'deki bütün genç futbolcular hep e, şeyden çıktı. E, altyapıdan çıktı. Mesela bizim Ankara'da Gençler Birliği'nden çıktı. Siz bilir misiniz bilmiyorum. P T T vardı.
Ankara'da. Buyurun. Ankara Demirspor var.
Ya az bir sessiz olun, röportaj yapıyoruz ya. Sizi bastırıyoruz Mevlüt Bey ya.
Tamam, devam edin.
Devam edin, devam edin.
Tamam.
Tutaj yapıyoruz burada.
Tamam. <laughs> Hadi.
Tamam. Hadi bayramınız mübarek olsun Sayın Başkanım.
Bayramın mübarek olsun. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar dilerim. Hadi.
Ee, Tarık onun bir kopyasını.